Evet arkadaşlar. İhtimalle bu videoyu short'tan geldiniz. Short'tan gelmeyen short izleyebilir. Neyse, başlayalım. Normal dünyada değiliz ama ben de arada göstermek için düz dünyaya geldim. İlk önce malzemeleri göstereyim. Malzemeler: bir tane yapışkan piston, böyle bir tane tıklayıcı mekanizma kancası. Burada bunu Java'da yapabiliyorsunuz. Arkadaşlar söyleyeyim. Şu bir tane ip. Neredeydi? Burada istediğiniz renklerde cam alıyorsunuz. Ben normal, siyah, kırmızı, bu ve pembe renklerini tercih ediyorum. Başka neydi? Lav alıyorsunuz. Sonra ışık taşı tabi eğer shader yüklerseniz ışık taşı ve lav daha güzel gözükecektir. Dışında isterseniz oyun daha güzel durması için ışık taşı koyabilirsiniz ama ben koymayacağım. Çünkü yanlış koyuyorumdur büyük ihtimal. Işık taşını bir alayım da. Şöyle. Sonra neydi? Başka bir şey. Şuradaydı. Güzel. Bunu alıyorsunuz. Önce bu daha güzel durur. İstediğiniz bir taşı alabilirsiniz. İstediğiniz rastgele bir blok. Bunun güzel durması için bir etrafı güzelleştirip geliyorum hemen. Ben yaptıktan sonra güzelleştireceğim etrafı. Şöyle. Camdan sonra cam için şöyle yapıyorum çünkü camdan sonra koyuyoruz. Hemen göstereyim. 6 blok şöyle kazıyorsunuz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Böyle pistonları yerleştiriyorsunuz. Buralara da camlarını, yani nereden başlarsanız o başladığınız bloğa yapışkan piston koyuyorsunuz. Onun önündeki bloğa da camı koyuyorsunuz. Karşı tarafı da aynısını tekrarlıyorsunuz. Ve şurada iki boşluk kalması lazım. Öyle söyleyeyim. Neyse şöyle ilerletelim. Ben genelde az yapıyorum.
Şimdi de az yapacağım çünkü videonun çok uzun olmasını istemiyorum. Zaten gece çekiyorum. Şöyle koyuyoruz. Böyle çok uzun gelenler için göstereyim. Bakın böyle oluyor. Bazıları çok uzun, ay bu yetmez diye düşünün. Orada şurada yapmaya çalıştım. Ondan sonra yaptıktan sonra öyle süslendiririm diye düşündüm. Buraya geldim. Düz dünya olduğu için ben 2 blok kazabiliyorum. Siz normal dünya denerseniz daha fazla blok kazabilirsiniz tabi. Şöyle. Arkadaşlar ben bunu bir kırıp geleyim hemen. Kırdım geldim arkadaşlar. Şöyle lavları koyalım. Şöyle şimdi bunları siz camları farklı renkte de yapabilirsiniz. Söyleyeyim. Ve farklı sırayla da yapabilirsiniz. Ben bu sırayı da yaptım. Peki. Biraz sessiz konuşacağım arkadaşlar. Şöyle bunu koyalım. Karşı tarafı da aynısını. Siyah, aynı. Kırmızıyla aynı yapalım. Yanlışlıkla tekrar kırmızı koydum. Pembe, bu siyah. Şimdi bir sonrasında bu aldığınız normal bloktan koyuyorsunuz. Ben bunu bundan aldım. Yani gördüğüm videoda öyle gösteriyordu. O yüzden isterseniz bu bloktan, istemezseniz farklı bloktan alın. Fark etmiyor. Ben yapayım. Burada aldığım kanalda pembe kedinin kanalı. Onu da zaten başlığa koyacağım kanalında. Onun ben kanalında başlığa koyacağım zaten.
Arkadaşlar burada gözüküyor mu? Java'da gözükmüyor. Java'da gözükmüyor arkadaşlar. Yani benim gördüğüme göre gözükmüyor. Şöyle. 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 Koyalım. Yaptım. Şimdi ben etrafı falan süsleyip geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar diyelim ki madenden dönüyorsunuz. Ben netherite aldım arkadaşlar. Siz elmas alabilirsiniz ya da hiçbir şey almayabilirsiniz. Ben güzel durması için netherite aldım. Madenden geliyorsunuz böyle. Size böyle bir mekanizma yaptınız evinizin içine. Ben de hızlı yürüyünce düştüğümüz için yavaş yavaş yürüyeceğim. Böyle çalışıyor. Sen de git be. Evet arkadaşlar, böyle çalışıyor gördüğünüz, bir daha göstereyim. Savaştan falan döndünüz. Tuvalete falan yapıyorsunuz. Kale savaşından falan dönüyorsunuz. Kalenize giderken böyle. Bir yanda diyelim ki odun toplamaya gittiniz sadece. Evinize gidiyorsunuz. Ve bu mekanizmayı yaptınız. Böyle. Arkadaşlar son iki şey daha göstereceğim ama onlar Java'da çalışıyor ve bende de Java yüklü olmadığı için Bedrock'ta göstereceğim ama onlar Java'da çalışıyor. Söyleyeyim hemen başka dünyaya geçip geliyorum. Tamam arkadaşlar, dünyamı geçtim. Köy neredeydi? Köy burada. O köye gidelim. Arkadaşlar burada 8 blok sandım. 8 blokla yaptım. Bir çalıştırdım, olmadı. O yüzden burada deneme şey var, ona bakmaya. Şuradaki çalışıyor. 8 blokmuş, ben 8 blok yapmışım. Benim arkadaşlar böyle Normalde bu iki yana değil de bu iki yana yapacaktım ama öyle unuttum, öyle yapmadım. Böyle hemen içinde göstereyim. İçerisi de böyle arkadaşlar. Ben görünüşünü kapatmıştım. Kapatmıştım hemen. Nasıl yapıldığını göstereyim. Yeni malzemeler alayım. Hemen malzemelerimiz obsidyen, yapışkanlı piston, buton, bu balçık bloğu, red slime, meşalesi, zırh askısı ve istediğiniz zırh. Ben elmastan netherite kullanacağım. Yeni bir şey vermeyi de planlamıyorum. Ya da veremiyorsunuz tabi. Ben üstümdeki kombinleri koyacağım. Bu, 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 bu. Nasıl tam tersi. Bu, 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 bu. Birine netherite, birine elmas böyle vereceğim. Tahta lazım bir de. Alayım hemen tahtayı. Ve halı alın istiyorsanız ama halıyı alırsanız çok daha güzel durur. Siyah ve bunun nasıl durduğuna bakacağım. Bir de bir şeydir unuttum. Buradan demir tuzak kapısını alıyorsunuz. Bir tane düğme. Bir daha alayım şuradan. İşte burada ben nereye yerleştireceğim diyorsanız burada arıyorum. Yeni şuraya yerleştireceksiniz. Bir kızıltaş tozu vardı, onu unuttum. Bir kızıltaş tozunu şu yanına redstone meşalesini yerleştireceksiniz. Buraya yapışkan pistonunu, buraya balçık bloğunu, üstüne bloğunu Ve yanındaki bloğun üstüne de bir obsidyen yerleştireceksiniz. Buraya yine redstone meşalesi, üstüne redstone işte. Ama bende olmuyor ya Bedrock'ta mı olmuyor bilmiyorum ama şuradaki şey almıyor. Şundan öyle olmuyor. Neden olmuyor bilmiyorum ama ya da öyle olması mı gerekiyor bilmiyorum ama neyse. Bu arada arkadaşlar bu Java'da oluyor. Oradan söyleyeyim. Bedrock'ta deneyip de olmuyor yalancı seni falan diye kötü yorumlar atmayın. Şöyle şöyle koyuyorsunuz. Ay yanlış. Arkadaşlar belki böyle bu Java'ya da gelir be. Şöyle ben dedim. Bunu aşağı atıyorum. Bunu üstüne şöyle yapıyorum. Diğer tarafımı koyuyorum. Şöyle. Bastığımda alttakinin buraya gelmesi lazımdı. Ama Bedrock'ta olmuyor. Arkadaşlar. Siz etrafı alayıp böyle güzelleştirmek için etrafını alayı da böyle çevirebilirsiniz. Siyah böyle durdu ama ben kırmızıyı tercih ediyorum. Kırmızı da güzel duruyor. Bu arada bir daha söylüyorum. Bu sadece Java'da oluyor. Ben Java'da denemedim ama ve Pembe Kedi Java'da oynadığı için Java'da çalıştı. Ya da ben mi yanlış bir şey yaptım bilmiyorum. Ama Java'da oluyor. Java'da olmazsa da bir şeyi yanlış yapmışsınız demektir. Ondan bakın arkadaşlar şu sönüyor. Galiba bu yüzden olmuyor bende. Şöyle bir şey daha göstereceğim ama ben burayı mahvetmek istemiyorum. O yüzden başka dünyaya geçip hemen geliyorum. Arkadaşlar başka dünyaya geçip geldim. Şimdi TNT bombardımanı yapacağız. İlk önce ben bombalayacağım yeri hazırlayıp geliyorum hemen. Bekleyin. Arkadaşlar Diyelim ki arkadaşlar bunu yaklaşık sonra kurdunuz ve bayağı geçti. Yani oyunu falan bitirdiniz. Eğlencesine değil mi? Hiç ev yapmadınız. Eğlencesine oyunu bitirdiniz. Devam bir ev yapalım. Onunla çok uğraşmadınız yani. Evet ya da ortalarda biraz gelişmişken bir ev yaptınız falan filan. Ortadayken gelişip bir ev yaptınız diyelim. Şu dandik bir ev. Da içeride ne olduğunu sakın sormayın. Sormazsınız çünkü göster. İçerisindeki oyunlarla dolu. Lens kaçmış. Bu az önce toprağım yandı. Arkadaşlar, ben bunu bir güzel davranıp gidiyorum. Sen neden toprağı yiyorsun? Lan sen neden toprağı yiyorsun? Toprak yenilmez. Evet arkadaşlar, burayı görmediniz. Gidin, gidin, gidin. Tamam, bu aferin, bu çimen yiyor. Neyse arkadaşlar, hemen malzemeye geçelim. Şakayı bırakalım. TNT. Şuradan taş. Buradan redstone meşalesi. Dağıtıcı alın siz arkadaşlar. Yani Bedrock'ta dağıtıcı diye çevrilmiş. Su kovası ve bu gözlem değil ya. Bu 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane 8 tek TNT alın. Bedrock'ta oynuyorsanız tek tek alın. Çünkü yolda oynuyorsanız çoğaltabiliyorsunuz biliyorsunuz. 4, 5, 6, 7, 8. Bir de basamağa ihtiyacımız vardı. Hemen o basamağı da alayım. Pürüzsüz taş basamak. Şöyle siz bir gidin be. Bunları böyle koyuyorsunuz.
Böyle koyuyorsunuz bunları arkadaşlar. Hepsini bir tek TNT doldurursunuz. Bu arada arkadaşlar, havada hepsinin 9 tanesini doldurabilirsiniz. Ben bedrock'ta olduğum için 64 tane dolduruyorum. Buna koymuş muydum? Koymamışım. Koydum. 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 Koymuşum. Koymuşum. Bunu koydum. Evet. Sonra birkaç blok var mı? 1, 2, 3. Ben 4 blok uzağına yapıyorum. Yani 3 blok. Böyle. Bunları böyle koyuyorsunuz. Sonra tekrardan taş koyuyorsunuz. Böyle yapıyorduk galiba. Ne oldu be? Bu niye söndü? Ortadaki bir şey. Neden sönüyor anlamadım. Mesela bunların yanıp sönmesi lazım. Diyeyim. Böyle yapıyorsunuz. Burada burayı da böyle yapıyorsunuz. Normal TNT'leri karşıya doğru fırlatması lazım. Ama kendini imha ediyor. Bir dakika. Evet. Arkadaşlar. Ya bir şey daha gösterecektim. Neydi? Neydi ya? Bir şey daha vardı. Heh, hatırladım arkadaşlar. Ben oluyor bilmiyorum ama şalterleri elmasla doldurunca full. Hepsini elmasla doldurunca şalterleri oraya sıkıştırınca üstüne doğru satınca elmaslar patlıyormuş. Devada olmadı. Bir tek 1.21 güncellemesinde deniyorlardı. Pembe kedi. Şimdi ben en son sürümünde deneyeceğim 2025'in. Şalterimizi alalım. Ben 5 tane atacağım arkadaşlar. Yapabilirsiniz, daha fazla atabilirsiniz. Çünkü ben hepsini dolduramam yani. Birkaç tane koyacağım. Hepsine bir tek koyacağım.
Babam kırsam yatış modda gidelim. Hadi gel. Şöyle. Yanlış yaptım ya. Biraz arkadaşlar. Şalkı istediğiniz kadar şalkı. Hepsini elmasla alıyorsunuz. Ama hepsini biz tek elmas koydum çünkü o kadar uğraşamam yani. Cam. Son olarak da bir tane var. 23 dakika bunu izler misiniz bilmiyorum ama büyük ihtimal izlemezsiniz 23 dakika. Şöyle bir yer yapıyorsunuz. Şöyle. Ben bu kadar uzunlukta yapacağım. Bunları yapacağım. Bunları şalkıları buraya atıyorsunuz. Yok, düzeltmişler. Olmamış arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar da. Abone olup like atarsanız sevinirim. Ve bildirim zilini açarsanız, çünkü bildirim zilini açarsanız sadece açmayın, tümü yapın. Çünkü tümü yapınca video attığımda anında haberdar olursunuz. O yüzden diyorum. Paylaşmayı da unutmayın. Sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.